Hadi göreve gidelim.
Hadi gidelim. Şurada bir adam var.
Alalım mı?
Şurada bir adam var.
<clears throat> Alalım mı? Yoksa ra- görevde ana göreve rush mı yapalım?
Sen oradan nasıl geçtin lan?
Nasıl?
Ha, arkamdaymışsın ama.
Arkandayım.
Ne? Ne?
Sofi bu mu?
Sofi. Ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum?
Hermal. Bu ne amına koyayım?
<laughs>
Her böyle merhaba diyene bu saldırıyor mu? Tasmasını tutun şunu. Yaşlı lan bu.
Senin götüne kayayım ben.
Biz de bunlardan iş alıyoruz. Bayağı. Aha. Bizde var.
Artık onları satabilecek miyiz?
Neyin ödemesi bu? Alberto Vincenzo'dan bahset. Güvenlikten sorumluyum.
Bence kristallerin neden önemli? Gerisi önemli değil bilmemiz için.
Bildiğin batıl yani.
Bizde bir sürü var oğlum.
He, Merhaba. Al abla.
Hadi gidelim.
Bir yan görevleri alak, ondan sonra onlara bakarız sonra ama.
Alalım mı?
He, alak dursun ya. Kimmiş neymiş karakterler önemli. Bak dayı nerede? He, burada dayı gel. Bu dayı bir havalı bir abiye benziyor. Bir silah tüccarı.
Gözündeki dövme çok yak tanıdık geliyor lan. Mısırlarda mı vardı bu?
İş. <laughs>
Bu şey mi? He. Muşta'nın yerini öğrendiğimiz.
Yok be ya.
Onun adı da Beceriksiz Hubi değil mi?
Ha evet. Evet evet evet. Evet evet o.
Hemen yol üstüse bakarız ona.
İnşallah.
Nerede bir tane de ablam ne vardı? Heh, buradaymış.
Görev burada. Ha.
Bu kim lan?
Doğru söyleyelim bitsin ama.
Okyanus. Ne gölü?
Yani bence soldakini diyelim.
Adam bir anda amına koyayım.
E, hadi bakalım hadi.
Ben bunu öldürürüm.
<laughs> E bakalım hadi e, tamam hadi. Ustalarımız nerede?
<clears throat> Burada.
Ee, hangisi? Bir de seçme şansımız var mı? Ha, ikisi de burada mı?
Galiba yok.
İkisi de bu. Aa, kardeşini mi gönderiyor amına bir şey?
Baba mı?
Vay abi. Hiç benzemiyoruz dayı. Bize var kristal vereyim abicim ya.
Vallahi ya. Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Sophie ile konuşacakmışız ama.
Tek çıkış yolu. Daha bir level görevleri yapıyorsun.
He ya. İşte o yüzden dedim normal görevleri rushlayalım diye.
Vallahi var ya. İyiymişiz he.
Lan üç level olacağız.
<laughs> Ne yapıyor? Sıçıyor mu orada? Lan Herman. Barney öldü amına koyayım.
Konuşmuyor ki.
Ana oğlum bu hödük lan bildiğin. E, ölmüştür bir şey olmaz.
Muhtemelen ölmüştür.
Karanlık bölgeye biz zor giriyoruz ama. Kardeşi kendini kanıtlamaya çalışıyormuş. Net Barney öldürdü o teğmeni.
Hani her bir boku biliyordun.
Göt. Ne oldu lan?
Gü- Oğlum gündüz uyuyorlar mı oradakiler? Yo, gündüz canlılar mı? Anlamadım ki ben. Geceleri mi uyuyorlar? O yüzden mi gece gidiyoruz hep?
Gece daha az oluyor kanka. Sokağa çıkıyorlar ya evdekiler.
He.
<clears throat> Anladın mı?
Ondan ötürü.
Hı hı.
Oğlum bu soru işareti. Dışarı mı gir? İçeri mi girdim lan? İçeri girmişiz ki.
Gerek kalmadı. Çıkabiliriz.
Ben sağdan temizlemeye başladım. Sen soldan temizlemeye başladın. Bunlar kolaymış. Onu fark ettim de.
Bilemez zaten ya.
He. Gel. Bulduk gerizekalı.
Bulduk mu? Dur şurada so kristaller var.
He, ben de alıyorum onları şu an. Vay salak vay. Hadi de. Kristal.
Bundan niye gerilim müziği var şu an?
Olsun olsun. Başka yok.
Bu mu Barney?
O değil mi? Budur ya. Elinde mantar var.
Ay ay kıyamam.
Barney yemişler. Al işte. Adamı buraya ya bak ya gördün mü? Bırakmış bir gitmiş kar çocuk.
<chuckles> Dur bakalım.
Amcık ya. Ne diyor? Araştırma bazı bilgi. Ha. İyi güzel tamam. Okey. Bir de bununla uğraşacağız ama. Buradan gitmiş. Yukarı çıkmış. Ben ne bana ne, ne acele edeceğim ya.
Şu kapının içinde değil mi lan?
Oradan içeri geçeceğiz galiba.
Bölgeyi marazlardan temizle diyor. Temizledik zaten ama.
Yok ki hiçbir şey. Heh. Heh, şunu bak.
O kadar hızlı kestik ki bir şey yapamadı. Bak kapıyı aç kapıyı. Marazlı. Maraz Ali. Ay bize çok var istemediğin kadar. Sesli kapıdan uzatayım sen konuş.
Harbiden amık ya, çok zor değil. <chuckles> Ben konuşuyorum.
Lan Sofya'yı tanıyoruz alo. Ablan seni çok merak etti diyelim.
Eee, hayır ya. Bu kadar o bence öyle deme. Evet, evet öyle diyelim.
Seni sike sike çıkartırız orada.
Öldürürüm ben bunu.
Direkt zombiler yedi.
Lan kırsana kapıyı. Hadi sevişelim o zaman. Niye bu kadar ek, sanki e ezel geldi harbiden.
Ben de ecel geldi sandım amına. He.
One cha cha.
<laughs> Amına koyayım.
<chuckles> Tek yedi.
Allahu Ekber.
Bu da öldü. Oğlum uçan tekme feci vuruyor lan.
Ben de öğrendim bak. Nasıl vuruyorum. Tekmele tekmele Barney'i de çıkartalım.
Gel bakayım. Hadi la kır la şu kapıyı ya da lockpick'le aç la hadi la.
Öldü mü ne yaptı? Ne oldu lan? Ağzın burnun dağılmış.
Bu mu?
Bu muymuş Barney? He, buna danışmıştık.
Barney bu salak mıymış?
He.
Eee istiyorum lan. Hadi lan.
He lan. Gel lan.
Seç. He öldü o.
Kel olan mı? Anasının nikahını tersten gördü.
He bir tane daha varmış. O değilmiş. Al işte çocuğu niye getirdin amına koyayım?
Niye çocuğu yanında getiriyor gerizekalı? Ya bunu biz öldürsek ya. Evet, ne diyoruz?
Oy. Çocuk lan çocuk.
Ya arayacak mıyız?
Çocuk çocuk. Büyük olsa siktire çekerdim de.
Kardeşim bak sana çok güzel bir laf söylüyorum. Hazır mısın?
Evet dinliyoruz.
Dünya hassas kalpler için bir cehennem.
<laughs> Zaten cehennem olmuş, yok olmuş dünya.
<laughs>
Geç şunu seç.
<chuckles> Ya. <chuckles> Ya sen niye etrafta Besatlı prens gibisin amık?
<laughs> Çocuk ya. Öyle. Bunu dövebiliriz ama.
Sen Bunu ö- dövmeyelim, öldürelim. Dur bir saniye.
Lan velet.
Bir dakika, skill almışım, ben onu harcayayım o sıra.
Tamam.
Ne yaptın lan?
Aa, ışınlandın mı?
Tam vermiştim skill'i. Gerek kalmadı.
Kapı açılıyormuş ki. Bu zırhlı, bundan güzel şeyler çıkıyor. Arkamdan niye bana saldırdın lan? Göt. Neyse gidiyorum ben ya. Neredeymiş? Buldun mu?
Bak galiba.
Ana. Bu mu lan? Bu değil herhalde. Of, tutunarak vurdum. Burada biri var ama.
Ya onu gördük de.
Başka ayak izi.
Üst katta var.
Ne?
İzler.
Üst katta.
Aha, aha buldum. Galiba. Yok bu değil galiba.
Böyle gitmiş.
Daha mı yukarı çıkmış acaba?
Neredesin lan? Götü boklu.
Buldun mu?
Yo. Sesleniyorum belki duyar.
Hı.
Daha da mı yukarı çıkmış acaba? Aa, inhibitör var lan. Aa, burada. Gel.
Nerede?
En üstte gel. Merdivenlerden. Kristal tozuymuş.
Fıtı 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 fıtı. İnhibitör yok ki bu ne burada? He, kristal tozu çıktı.
Aha, inhibitör yok. Gel gel.
Lan yaralandın mı lan? Allah, bağırsaklar falan hep değişilmiş. Çocuk yaşamaz.
Bağırsak mı?
Ona burada gözükmüyor. <laughs> Girmeden önce bağırsakları dışarıdaydı ama.
Evet de.
Kristalleri götüne sokacak.
İyi bok yedim. Cehennemde pipini sallarsın artık çocuğum.
Oğlum bayağı güzel çizmişler lan. Bugün senin doğum günün mü?
Daha çok şeyler <laughs> söyleyesim var.
Hayır hayır tutken.
Söyle kuzum. Ne oldu kuzum?
Tarlada anasıymış.
Carla kimdi ki?
Bilmiyorum ki.
<laughs>
İlla bir yerden buluruz.
Daha demin osurarak on tanesini öldürdüm.
<laughs> Burada çocuk çocuk.
Bana ne lan? Bizim yaşımızda. <laughs>
Bu burada ölür gibi ya.
Öldü.
Tüh. Abla sen Barney'i bence sik.
Heh.
Ben olsam aynı öyle yapardım yani. Çocuğun ne işi var oğlum?
Neyse Nathan, üstünde şey var mı?
Çocuk ne alaka?
İnhibitör falan var mı?
Ne var mı?
O üst Barney değil Nathan. Üstünde inhibitör falan var mı? Öldün.
<laughs> Oğlum bir şey çıkar mı üstünden?
Bize ver.
<clears throat> Ah lan çocuk gitti lan.
Aha.
Oğlum Barney'i öldürelim direkt. Ben direkt öldürelim.
Kanka şey var dur. Şunda bir aynen dur.
Şunu alalım gel.
Uçan tekme. Alan iki uçan tekmeymiş.
Ben vurdum, sıkıntı yok.
<chuckles> Gördüm izledim.
<laughs> Geçme lan gel buraya deyip. Ya benim de şunu yap açmam lazım ya. Üstten atlamayı.
Ne o?
Zombilerin üstüne atlama. Nerede? Nereden gidiyoruz? Görev nerede? Ha orada.
Nerede lan? Şurada. Ha.
Ya yandan yandan vurmayın be abicim be. Oğlum bu ne?
Ben oradayım bu arada.
Görevde misin?
Ha.
Aa gel buraymış lan zaten.
Işınlayayım mı?
Geldim, kapıdayım. Çığlık atan var. Allah vuramadım lan. Vuramadım lan.
Aha.
Şunu bir dövebilir miyiz? Orospu çocuğu. Çocuk öldü. Alo. Kar Karla nerede Karla? Sakalını siktiğim.
Bir dakika bence sağdakini söyleyelim. Bas sen.
Amına koyayım.
Nasıl sektir oradan. Kapıyı açtığında ağzın bokuna girdi.
<laughs>
Ha, aynen.
Lan şuna vursana bir tane.
Neyse öldüreceğiz, sıkıntı yok.
Ne amına koydumun adam. Nerede lan kapı?
Hemen onları mı dinliyor?
Şey yaptım ya, bir tekme atmaya çalıştım da olmuyor.